Behzat Ç. şunu yaptı. İlk defa yani çay bardağında rakı içen memur, anlatabiliyor muyum? Geçim sıkıntıları olan, hani her şeyi böyle idealize etmeye çok meraklıyız ya bir drama yaparken, bir iş çekerken. Büyütürüz, meslekleri de büyütürüz, allarız, pullarız, parlatırız filan. Onu yapmadı.
Behzat Ç'de ilk defa çekyatta oturan insanlar gördük.
İşte mesela çok kıymetli bir şey bu. Öbür tarafta hep baktığımız zaman polisiyelerde, hani polisiye dizilerin janrı daha böyle poz kesmeler, bilmem neler, silahlar var falan filan. Burada öyle bir şey yok. Burada çok sıradan, doğal bir yaşantı görüyoruz. Yani Berkan'la İnancı'nın konuşmaları, ben bayılıyorum onların diyaloglarına. Ya ben sabaha kadar onların bir işe giderken, bir işten gelirken veya iş dışında sohbetlerini seyredebilirim yani. Hoşuma gidiyor. Niye zorluyorsunuz beni ya bu kadar? <laughs>